Hamsili pilav hazırlayacağız. Yine Karadeniz yöre pilavı. İç kılçıklarını ortadan hamsiyi bölmeden ayıklıyorsunuz. Hamsilerin dışlarını fırına girebilecek herhangi bir kabın altına, sırtları alt yüzüne değecek şekilde hafifçe belki biraz yağlayarak kullanabilirsiniz. Biz bugün tereyağıyla yine yapacağız pilavın içini. Şimdi hamsileri yerleştirdiniz. Yani diyelim ki 4 kişilik bir pilav hazırlayacağız bugün. Yarım kilo hamsiye ihtiyacınız var. Yarım kilo hamsinin de 250 gramını bu fırın kabının altına yerleştiriyorsunuz. 2 kaşık tereyağı kullanıyoruz. Hemen yağ koyduktan sonra dolma fıstıklarını biraz, bir yemek kaşığı dolusu dolma fıstığı ilave ediyorum. Dolma fıstıkları pembeleşirken bolca taze soğana ihtiyacınız olacak. Bir yemek kaşığı kuş üzümü, suda bekletilmiş, hafif böyle şişmiş olursa daha güzel gözükecek. Onu da ilave ettik. Pirinç. Bizim mutfak bir su bardağı. Bir 10-15 dakika önceden sıcak suda beklettiğiniz pirinçler şöyle iyice yıkayıp süzülmüş halde. Dolma fıstığı, kuş üzümü, tereyağı 2 kaşık ve bolca taze soğan içine pirinçleri ekliyoruz. Bir çay kaşığı dolusu karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, yine bir çay kaşığı yeni bahar ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar da kuru nane koyacağım. Bu hamsilerin üzerine yerleştireceğimiz, şurada yarısını hazırladığımız hamsilerin üzerine yerleştireceğimiz pilavın, yani hamsili pilavın içi, iç harcı. En son dereotlarını ekliyoruz. Su ilave ediyoruz. Pirinç miktarı kadar su kullanıyoruz ve çok kısık ateşte pişiriyoruz pilav yaparken. Yavaş yavaş suyu çeksin. Yani harlı ateş kullanmıyorsunuz pilav yaparken. 15 dakika pişecek, kısa sürede pişecek. Çünkü hamsi ile birlikte bir 15 dakika kadar da fırına vereceğiz. Şimdi hamsili pilavın içi hazırlandı. Hamsilerin üzerine hamsinin yarısını, yani yarım kilo hamsi kullanıyorsanız şayet yarısını bu fırın kabının altına yerleştiriyoruz. Pişerken hamsi balıkları küçülecek, daralacak. Aralarından pilavların çıkmaması için kalan hamsileri sıkı sıkı yerleştiriyoruz. 15-20 dakika kadar 180 derecede ısıtılmış fırına veriyorsunuz. Afiyet olsun.